Bu arada tüik enflasyonu açıkladı.
35.41 yıllık enflasyon.
Tüik enflasyon, bir dakika hemen gidiyorum. Tekrar eder misiniz? Tüik enflasyonu açıkladı arkadaşlar.
Yıllık açıklandı 35.41. Şimdi aylıkta gelecek.
1.
1.53.
1.53 mü?
Evet.
Vallahi şaka gibi bu.
<laughs>
Yani %15 oldu. 15.09. 6-5 aylık enflasyon farkı %15.09 oldu. Büyük ihtimalle şimdi %1.53 olarak açıklandıysa Haziran ayında maksimum %1 olarak açıklanır. Bu durumda da hayırlı olsun %16.2.
16.2.
16.
18'e bile ulaşmadı yani.
Bakın ben size 18 maksimum olur.
Maksimum.
18'in üstüne çıkması mümkün değil diyordum. %17, %18 gibi ama bakın o da değil. Şu anda %16.2 gibi bir enflasyonu ben yıl sonunda, ya 6 aylık daha doğrusu yıl sonu değil, Haziran sonunda çıkacağını düşünüyorum. Şu anda %15.09 oldu. 1.53 enflasyonu açıklamalarının sebebi hükümet içinden en son Yeni Şafak gazetesinin manşeti vardı biliyorsunuz, faizleri indirin. Faizleri indirmek için bu oranı açıkladılar. Bunun devamında bakın zaten enflasyon düşüyor deyip faizleri indirecekler. Faiz indirimi kararını almak için bunu açıkladılar. Ama bu açıklanan karar emekliyi çok olumsuz etkileyecek.
Çok kötü vurdu. Peki şimdi bu açıklanan tüik enflasyonuna göre bizim böyle her zaman izleyicilerimizin en çok merak ettiği klasik hesaplamalarımızı yapalım mı? Bahsettiğiniz bu oranlara göre 1.53 ve %16 enflasyon farkına göre bugün ne kadar oldu emekli maaşları? Bazı maaşlarla örnek vereyim.
Ben şimdi Haziran ayının da %1 olacağını düşünerek bunu söylüyorum. En düşük emekli aylığı 14.469 lira, öyleyse 16.812 lira olur.
Hı hı.
17-17.250 bandında olur diyordum. Büyük ihtimalle 17.000 lira da olmayacak.
Hı hı.
16.800 liralarda kalacak gibi gözüküyor. En düşük emekli aylığı 16.800 liralarda kalır.
Evet. Peki böyle birkaç maaşla hesaplasak yine.
Mesela 20.000 lira emekli aylığı alan kişinin kendi emekli aylığı 20.000 liraysa büyük ihtimalle 23.240 lira olur. Kendi emekli aylığı 25.000 liraysa bu kişinin emekli aylığı yaklaşık olarak 25.000 lirası 29.050 lira olur. 30.000 lira emekli aylığı varsa Artık bunlar iyice yaklaşıyor. Bakın son sonuç Haziran'a %1 çıkar.
Evet.
Bu dediklerimiz artık bu olma ihtimali %95 oldu. Bakın bu söylediklerimin olma ihtimali %95. 30 bin lira emekli aylığı alan birisinin de emekli aylığı 34.860 lira olur. 50 bin lira emekli aylığı varsa 50 bin lira emekli aylığı alan birisinin de yaklaşık olarak emekli aylığı da 58.100 lira olur. Yani 20 bin lira emekli aylığı 23.240 liraya, 14.469 lira, 17 bin lira olmayacak gibi gözüküyor. 17 bin lira bandında değil de 16.800 lira bandında olur diye düşünüyorum. %1. Ama böyle sıfırlı bir şeyler açıklarlarsa bunun da altı olur. Yani 1 değil de 0.50 falan açıklasalar daha da düşük olur.
Daha da düşük olur. Ay, yani, hani, bizim böyle, Cumhurbaşkanı'ndan herhangi bir beklentimizin olmaması gerekiyor noktasında görüyoruz. Olmaması gerekiyor. Peki mesela biraz daha düşük maaşlar böyle 15-16 bin lira.
Mesela 16 bin liralık, 15 bin liralık emekli aylığını söyleyeyim. 15 bin lira emekli aylığı bugün düz eline geçen kişinin emekli aylığı 17.430 lira olur. 16 bin lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 16 bin liradan 18.592 liraya çıkar. 17 bin lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 17 bin liradan 19.754 liraya çıkar. 18 bin lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 20.916 liraya çıkar. 19 bin lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı yaklaşık olarak 22.078 lira olur.
Evet. Geçmiş olsun emeklilere diyelim. Ne diyelim yani artık.
Piyasa katılımcıları anketinde %2.36 bekleniyordu. Onun yaklaşık 1 puan aşağısı açıklandı.
Evet.
Demek ki yıl sonunda hedeflerine ulaşacaklar gibi gözüküyor. %24 ile %29 arasında. Şimdi %24'lük bir enflasyon çıkarsa şayet diyecekler ki biz zaten %16.2'sini verdik. Ha, bu durumda da geriye kalan fark %7, %8 gibi de Ocak ayında bir fark verilir.
%7-8.
Evet.
Peki. Bu durumda da tabii,
Bu enflasyonu açıklamalarının sebebi şudur. Bu enflasyonu açıklamalarının sebebi ya Mehmet Şimşek'i görevden alacaklardı ya da Mehmet Şimşek faizi düşürecekti. Başka bir alternatifi yoktu. Mehmet Şimşek'i görevden almamaları için onlar da biraz daha düşük enflasyon açıkladılar. Büyük ihtimalle bayramdan sonra faiz indirimleri geliyor.
Hımm.
Faiz indirimlerinin sonucu enflasyon üzerinde ne olur ya da alım gücü üzerinde ne olur indirirler?
Şimdi faiz indirimlerinin sonucunda altın, döviz yükselebilir. Şayet altın ve döviz yükselmezse faiz indirimleri işe yarar. Dövize bir eğilim olmaz ise. Çünkü yani iki taraf böyle bir değnek var, iki tarafı da çamurlu. Yani iki tarafını da tutamıyor hükümet.
Anladım.
Faizleri düşürmezse millet batacak faiz yükünün altında.
Anladım.
Faizi düşürmekten başka çıkar yol yok gibi gözüküyor. Ama faizi dengesiz bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde gerçek anlamda siz yaşanılan gerçek enflasyonun altında bir enflasyon açıklayıp da gerçek enflasyonun yaşanan enflasyonun değil de TÜİK'in açıkladığı enflasyonun altına da bir faiz indirdiğinizde bu durumda da para değerini koruması için dövize yöneliyor, altına yöneliyor. Bu sefer de başka bir sorunla hükümet karşı karşıya kalıyor. Döviz arttığında da bu sefer de girdiler aynı şekilde artıyor. Fiyat artışları oluyor. Bu fiyat artışlarıyla beraber de yine cebine daha para girmeden kişilerin bu parası erimiş oluyor. Yani şu anda Türkiye zaten dünyada en büyük ekonomik sorun yaşayan başlıca ülkelerden bir tanesi. 3-5 ülkeden bir tanesi. Bakmayın hükümet yetkilileri öyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Türkiye, yani şu anda Türkiye'nin ekonomisi dünyada en kötü ekonomiler listesinde birkaç ülkeden bir tanesi.
Öyle tabii. Ve yani bu göz göre göre geldi, ona çok yanıyorum, üzülüyorum Özgür Bey.
Bundan da çıkmak için
Göz göre göre, ah ah yani hani o kadar çok ekonomistler bunun geleceğini ifade ettiler. Yapmayın, etmeyin, durun, hani böyle olmaz ekonomi, çok büyük bir uçuruma gidiyoruz diye o kadar büyük uyardılar ki. Ama iktidar dinlemedi maalesef ve göz göre göre geldi bugünler. Şimdi altından kalkamıyoruz maalesef.
şimdi biz %15, %16 enflasyon çıkar diye çok anlatıyorduk. Ama Mart ayında %2,46, Nisan ayında da %3'lük bir enflasyon açıkladılar. Sonrasında bir miktar yükseldi ama o yükselen en son Nisan'da biliyorsunuz %3 açıklanmıştı. O yükselen enflasyonu bir anda bir ayda kendileri tolere edip beklentinin bir puan aşağısına düşürerek yine hedeflemiş oldukları artış oranlarına geçtiler.
Evet.
Normalde zaten dediğim gibi biz %15, %16 civarında bir enflasyon bekliyorduk. Bunu zaten yayınlarda hepsi kayıtlı bizim söylediklerimiz.
Hı hı.
Fakat Olağanüstü bir durum oldu Türkiye'de. İstanbul Belediye Başkanı, diğer belediye başkanları tutuklandı, protestolar oldu, enflasyon bir miktar yükseldi. Buna bağlı olarak %15, %16, %17, %18'e çıktı. Ama tüik bir anda onu tekrar eski haline getirdi.
Tekrar geri çekti.
Evet, geri çekti.
Peki.
Şimdi piyasa katılımcıları anketi var. Bakın piyasa katılımcıları %2.36 olarak bekliyordu.
Evet.
ENAG %3.66 olarak açıkladı. Ama diğer taraftan 1.53'lük bir enflasyon açıklandı.
Evet.
Mesela 1.53'ü hiç kimse beklemiyordu. Anadolu Ajansı'nın da bir anketi vardı. Orada da 2.20 bekleniyordu. Yani bu enflasyonu kim belirledi? Yeni Şafak gazetesinin manşeti belirledi.
He, değil mi? Doğru. Yani bu aslında Mehmet Şimşek'i kurtarma operasyonu enflasyonu mu?
Mehmet Şimşek'in kendini kurtarma enflasyonu.
Değil mi? Yani. Evet.
Enflasyonu kim belirledi? Bu enflasyonu tüik de belirlemedi. Yeni Şafak gazetesinin manşeti belirledi.
Evet. Ekonomi göçtü manşeti.
Net söyleyebiliriz değil mi Şebnem Hanım bunu? Tabii şimdi bizim
Kesinlikle.